Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Arkamda yeni bisikletimi görüyorsunuz. Aslında benim için çok yeni değil. Ee, Mayıs sonu aldım ben bu bisikleti. Ama araya yaz girdi falan filan derken video çekme fırsatı bulamamıştım. Ee, Mayıs ayında bir video yayınlamıştım. Eski bisikletim vardı o zaman. B M W bisikletim vardı. Ee, ondan bahsetmiştim. Onu tanıtmaya çalışmıştım. Ve onu sattığımı söylemiştim. Yol bisikletine geçmek istediğimi söylemiştim. Ve bu süre zarfında yol bisikletine geçtim. Ee, iyi kötü yol yaptım. Ee, tecrübe edindim yol bisikletini. Çünkü, e, normal günlük şehir, hatta dağ bisikletlerinden oldukça, e, farklı yapıya sahipler. E, sürmesi onlar kadar, e, kolay değil. Biraz alışmak istiyor. Ben bu süre zarfında hem bir alışayım istedim, hem tam bir tecrübe edeyim istedim. Ondan sonra da böyle bir video paylaşmak istedim. Daha tecrübelerim sürecek işin aslında. Daha bitmedi. Daha yapılacak işler çok, yapılacak yollar çok bisikletle. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, biraz bisikletle ilgili içerikler de bundan sonra kanalda bulunacak. Bunun da haberini vereyim. Kahvemiz her zaman var. Kahveden asla vazgeçmiyoruz. Dilerseniz, e, bisikletten biraz bahsedeyim. Bisikleti biraz inceleyelim. Size bisikleti biraz tanıtayım. Bisikletim Carraro sıfır kırk iki modeli. sıfır kırk iki deyince Sora set geliyor hemen aklımıza. Sora setimiz var. Frenlerimiz hariç bunda. Frenlerimiz Tektron'un R beş yüz otuz modeli. Neden böyle bir farklılık var? Hemen ondan bahsedeyim. Ben bu bisikleti bisikletçi bir arkadaştan aldım Aydın'da. Kendisi özel olarak toplamış sıfır kırk iki olarak. E, rengi belki dikkatinizi çekmiştir. sıfır kırk ikilerde bu renk normalde yok. Kendisi fabrikada özel olarak boyatmış ve stickerlarını bu şekilde yapıştırmış. Şöyle detayları da, benim şapka detayı da olmazsa olmaz tabii ki. Aksel bisiklette özel olarak boyanmış ve kendisi özel olarak toplamış. Ben de kendi dokunuşlarımı yaptım. Mesela Michelin Lithium iki lastikleri taktım. yirmi üç yanak. Hafiflik olsun diye ve yolda da akıcı gitmek adına biraz konfordan ödün vermiş oldum. Ama memnunum yirmi üç yanaktan. Fizik karbon sele taktım. Aliente modeli. Yine Fizik'in çantası var burada. Takım olması niyetiyle böyle bir tercih yaptım. Yine Fizik'in, e, yağmurda, çamurda su sıçramalarına karşı, e, kadroyu korumak adına burada koruyucu silikon parçasını taktım. İşte suluk, suluk kafesleri olmazsa olmaz zaten.
Şöyle Pro'nun gidon sargısı var üzerinde. Onda herhangi bir değişiklik yapmadım ben. Evet, yeni bisikletim bu şekilde. Yol bisikletiyle ilgili tavsiyeleri olan varsa onları da yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. Yakın zamanda da S P D pedallar gelecek. Daha yapılacak iş çok. Bakalım. Güzel. Her şey yolunda gidiyor. Yol bisikletini herkese tavsiye ederim. Evet. Bisikletim bu şekilde. E, atladığım yerler olmuş olabilir. E, daha sonraki videolarda zaten, e, daha da detaya gi-, gireriz. Yollarda neler yaşadık, neler yaptık, bisiklette ne gibi değişiklikler var. E, bunlar bir seri halinde, e, paylaşmak istiyorum aslında. Orada da daha detayına ineriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen bana desteğinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olun. Instagram'dan da beni takip ederseniz, oralardan da paylaşımda bulunursanız, bisikletle ilgili tavsiyeleriniz varsa, neler yapmam gerektiğiyle ilgili çok sevinirim, çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kahveyle kalın, bisikletle kalın, sağlıkla kalın.